Arkadaşlar tekrar merhaba. Ispanaklı kek yapıyorum. Önce hemen yaklaşık 100 gram kadar ıspanağımı daha önceden iyice bir yıkayıp hazırlamıştım. İçine 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı alıp güzelce bir rondodan geçiriyorum. Evet, hazır. Şimdi karıştırma kabıma 1 su bardağı toz şeker, 2 adet de yumurtayı ekleyip güzelce bir çırpacağım. Ben küçük bir kek kalıbı kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Yani normal kekimin 1/2 oranında malzemelerim var. Siz eğer normal bir kek kalıbında yapacaksınız, bu ölçüleri 2 katına çıkarırsanız tam ölçü olacaktır. Açıklama kısmına birebir ölçülerimi ve püf noktalarımı da yazıyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Yumurta ve şekerimi karıştırdım. Şimdi içine 1 çay bardağı kadar sütümü atıyorum. Ve hemen ıspanak karışımımı da atıp tekrar bir çırpıyorum. Şimdi karışımıma yarım paket kabartma tozu, yarım paket de vanilya atacağım. Buradan da hatırlatmak istiyorum. Gerçekten ıspanak sevmeyenler için de çok güzel bir alternatif. Mutlaka denemelisiniz. 2 su bardağı da unumu ekledim arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Şimdi kek kalıbımı hemen yağlayıp karışımımı içine döküyorum. Karışımımı kek kalıbıma döktüm ve fırına girmeden önce de şöyle tezgahıma 3-4 kez vururum. İçindeki hava çıksın diye, böyle içinde hava kalmıyor ve çok güzel kabarıyor. Hemen önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma veriyorum ve pişmesini bekliyorum. Ispanaklı kekim fırından çıktı. Bir 45 dakika kadar fırında kaldı. Hemen onun üstünü bir bezle örttüm, biraz dinlendirdim. Daha sonra kalıbımı ters çevirdim. Üzerine bir pudra şekeri serptim. Şimdi dilimleyip sunum tabağıma alıyorum. Kekimi dilimleyip sunum tabağıma aldım. Hemen şimdi çayımı da demliyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.